Durumu şöyle özetleyelim. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yayınımızda savcılık tarafından Halil Sezai'nin tutuklanması talebiyle mahkemeye sevk edildiği bilgisini paylaşmıştık ve şu anda Halil Sezai hakim karşısına çıkmayı bekliyor. Zira dosya sırasını bekliyor. Sırası kendisine geldiğinde mahkeme artık bir karar verecek. Ya mahkemeden serbest kalacak ya da tutuklanacak. Başka bilgiler de var elbette. Biliyorsunuz Tuzla'daki villa kiralıktı. Halil Sezai tarafından klip çekmek e, amacıyla kiralanmıştı. O villa e, tekrar kiralığa çıkarıldı. E, villa sahibi tarafından anladığımız üzere de olaylar üzerine ev sahibi o Halil Sezai'nin kiraladığı e, villayı tekrar kiralığa çıkardı ve bir bilgi daha paylaşmak istiyorum elbette. AK Parti Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in sosyal medya hesabı üzerinden olaya ilişkin bir bilgi paylaşımı e, oldu. Onu isterseniz okuyalım. Şöyle diyor Sayın Ömer Çelik: kendine sanatçı diyen bir barbar yaşlı bir adama alçakça bir şiddet uyguluyor. Her sağlıklı insanın vicdanen reddedeceği alçakça bir davranış bu. Bu azgın ve ahlaksız şiddeti uygulayanın insanlığından bahsedilemez ki sanatçılığından bahsedilsin. AK Parti Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in Twitter hesabından yaptığı açıklama böyle. Saatler on üç sıfır beşi gösterdiğinde şarkıcı Halil Sezai bulunduğumuz yere İstanbul Anadolu Adalet Sarayı'na geldi. on üç kırkta savcı karşısına çıktı ve iki suç istinadıyla birlikte tutuklanması talebiyle mahkemeye sevk edildi. Nelerdi onlar? Ee, iki başlıktan bahsediyoruz. İki suç isnadından silahla tehdit ve kasten silahla adam yaralama suçlamasıyla bir kez daha altını çizelim. Hakim karşısına çıkması için artık dosya sırasını bekliyor Halil Sezai. Sıra kendisine geldiğinde mahkemeye çıkacak. Mahkeme kararını verecek. Ya serbest kalacak ya da tutuklanarak cezaevine gönderilecek. Elbette gelişmeleri an be an takip ediyoruz. Karar çıktığı anda canlı yayında yine paylaşacağız.